Günaydın. Saat 3.55. Sabahın 3.55'i. Üstümü değiştireceğim. Çantama bir iki bir eşya atacağım. Ondan sonra çıkacağım. Çıkacağız yani. Umarım taksi gelir. Bakalım. Kahvaltı. Süperiz. Ole yarın için pasta yapıyor.
Ooh, I'm gonna be in a vlog.
<laughs> I just <laughs> Nice.
Hi, my followers.
I thought you're not gonna enjoy it, and I thought you don't want to be in the vlog or something, so I wasn't just recording your face. Then you were just like, "Mwah, flowers, followers."
You can record not face only.
<laughs> Bro, shut up. <laughs> Rami. <laughs> Bro, <laughs> Rami is waving before looking at the camera.
Oh, Rami.
Everything. <laughs> Bro, I cannot translate these.
No rush, no rush, no rush.
No. <laughs> Okay. Bring. Okay.
Oh my god, he became a gay. Mm.
Selling everything, man.
Damn.
Yeah. The fucking Trump's a fucking hustler, man.
So different.
If you got money, you can pay him and everything will be okay.
Yeah. Do you think it's the same thing that happened with the Elon Musk?
Elon Musk? What do you mean?
Like they like made a deal between each other.
Oh, I'm sure.
Yeah.
I'm sure. Elon Musk sunk a lot of money into his campaign when Trump was running for president.
Uh-huh.
Oh yeah, Musk was hanging out with him. Musk put a lot of money into him, man.
Mm.
And that's, I'm sure that's for a reason. So, make sure he gets a lot of contracts.
Yeah. Of course.
But yeah, yeah, we're already at the train station, bro.
Oh, really?
What time you see the train? It's 5:30?
What do we need to do? Should we pass the door? Or wait in here for straight hours? Bro, it says exit only. So Oh. Yeah. Bildiğin metro gibi. Ama tren geçiyor. Çok iyi ya. Millet kim biz niye kimseye rastlamadık ya? Henüz uçağımızı beklediğimiz için birazcık etrafı göstereyim istedim. Çok tatlı bir köşe var burada. Çok şirin. İşte parking lot. Gayet tatlı. Hava birazcık böyle kasvetli gözüküyor. Durumlar bu şekilde. Hemen arkama döndüğümde de train station'ın hemen girişindeyiz. Transportation Center. Trendeyiz şu anda. Arka tarafı da birazdan çevireceğim. Bileti kontrol ettiler. Direkt kalktık. Saat 5:53 civarı kalktık. 7.30 gibi orada olacağız takriben. 7.20, 7.30 o civarı bir zaman dilimi olacak muhtemelen. North Station'dayız. Felaket uykuluyum. 15 dakika falan uyudum. Total. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. North Station'dan çıktık. Direkt önümüzde CVS. Boston'a özel şeyler. Spor şehri gibi bir yer yanlış bilmiyorsam. Etraf bu şekilde. Verizon'ın direkt mağazası var. Arkadaşlar bakın ne buldum. Sabitleyemedim de. Boston döner. Süper.
Brick Road diye bir yere gidiyoruz sanırım. Yani Ramiro biliyor. Yani brick'ten oluşan bir yol var ve orayı takip ettiğinizde görmeniz gereken güzel yerleri gördüğünüz söyleniyormuş. Benim de öğrendiğim, yani öğrenebildiğim kadarı bu oldu açıkçası. Bakalım. 7-Eleven var karşımızda. O bahsettiğimiz yere gitmeye çalışıyoruz. Burada o bahsedilen Apple'ın billboardlarından var. Shot on iPhone, draw on the iPad. Binalar çok güzel gözüküyor ya. 7-Eleven'e geldik. We're gonna buy some Monster. Hızlıca buradan çıkar. Sonra başka yerde çekmeye devam ederim. Ara ara sokaklardan bir şeyler çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım. Target var karşımızda. Bowdoin Street'teyiz. Bu taraf Cambridge olarak gözüküyor. We're gonna take a right and left. What are those buildings? Brick Road dedikleri işte bu yerdeki çizgileri takip ediyorsun. Az önce geçtiğimiz parkın içerisinde başladı. Farklı farklı bir sürü görülmesi gereken yere götürüyormuş sanırım. Döndürüyormuş. Ya güzel mantık. Ben çok beğendim açıkçası. Yolu takip etmek. Gezdikçe de güzel yerler görüyoruz açıkçası. Bakalım ilerleyen yerlerde daha güzel şeyler bulabilirsem, manzara şeklinde olursa özellikle paylaşırım.
Burada bir mezarlık buldum arkadaşlar. Burying ground. No. Shake Shack var arkadaşlar. Hemen yanında Dunkin' Donuts var. Burada bir Bank of America bankası var. McDonald's, CVS. Abi görüntü çok iyi. İnanılmaz güzel. Yapılar eski duruyor ama hani hem sağlam olduğunu hissedebiliyorsunuz hem de hani hakikaten çok güzeller. Is that the one that we were looking for, the Gap Factory store? Right there.
Yeah.
Yeah, let's check it out.
The same.
Yeah. Oh, it says Old Navy, not factory store. I don't know. Burada Lids var. Çok güzel spor ürünleri var. Burada Türkiye'den maalesef ki kalkan Foot Locker var. We have Gap, Old Navy.
It's a factory store.
Is it a factory store?
Yeah, they got.
Really? Bro, we need to find the brick wall, <laughs> brick road again.
This is Orange Line. Orange Line şey metrosuydu o. Direkt şeyden çıktığımız yerde de mesela Green Line ve Orange Line bir aradaydı. 2 dolara falan gidebiliyorsunuz bayağı bir yere. Yaklaşık 2 dolara hatta. New Seattle'da şey varmış. Mesela 2 saat içerisinde kullanırsan ticket'ı para vermeye gerek yokmuş sanırım. Burada aynı şey var mı bilmiyorum. Bakalım. You're gonna follow the brick line. Arkadaşım dedi ki burası Boston'ın İtalyan tarafı. Genel olarak her yerde hani İtalyan bayrakları, İtalyan cuisine'ini, işte mutfağına dair şeyler var. İşte pizzacılar, makarnacılar, işte o kültürü yansıtan şeyler var. Taksiciyle de konuşurken şey demişti. Orada bir kısım, bir yer, adını tam hatırlamıyorum şu anda. Full İspanyolca konuşuyor. Full İspanyollar yaşıyor demişti. Ya farklı farklı gruplaşmalar var sanırım. Bilmiyorum. Bro, I think this is the place that you're talking about. <laughs> Limoncello's. Yeah, this is a very Italian place. Like for real. Hala yerdeki şu çizgiyi takip ediyoruz. 1,5 belki de 2 saate varan bir şeymiş sanırım. Bir gezi şeklindeymiş. Bakalım. Hemen bir real estate yerinde ev fiyatlarına denk geldim. Göstermek istedim. Karşılaştırırsınız artık.
Oh, we have someone else that captures the moments. Arkadaşlar sincaba bakın. Kocaman. <laughs> Mezarlık da var burada. Burada bir marina var sanırım. Aşağıda ufak bir köprü var. Sol tarafta bir başka köprü var. Sanırım son ulaşacağımız nokta şu binaymış. Şu daha doğrusu. Bu haritayı tamamlıyoruz. Öyle olduğunu öğrendim şimdi. Parkın orada başladık. Boston Common'ın oradan. Köprüyü geçtik. Bakalım. Göreceğiz devamını.
What?
Nothing beats jet walking home.
You know what country's flag is that? Buralar biraz pis. It looks like a embassy, but I don't know. People's fire. Oh, it's a firehouse. Sona geldik sayılır. Monument'a ulaştık.
At the bottom of the hills when I heard.
Başlıyoruz. 240 basamakmış sanırım. Yes. Galata'dan bir 10 tane falan herhalde. <laughs> Yüze geldik. 175'teyiz. Karlı. Şu anda statlar bu şekilde. 250.
Gözükmüyor. Sırılsıklamım. İnanılmaz yorucu. 240 basamak değilmiş. 300 basamak galiba. Çok fenayım. Göründüğümden çok daha zor. Yüzümün parlaması geçmiyor bir şekilde. Delireceğim. Tırmandık. Şimdi metro istasyonuna doğru gidiyoruz. Yönergeler geliyor. Burada bir set çekimi var galiba. Ya da haberle alakalı bir şey sanırım. Tren istasyonuna doğru gidiyoruz.
By people.
Oradan factory store'ların, işte clearance store'ların olduğu, outlet şeylerin olduğu yere gideceğiz. Alışveriş yapacağız, yemek yiyeceğiz. Bakacağız öyle duruma göre. Şu anlık durum bu şekilde. Ellerim titriyor, bacaklarım titriyor. Kamerayı sabit tutamıyorum.